Diyarbakır. Diyarbakır, Güneydoğu Anadolu bölgesinin en büyük, Türkiye'nin sayılı illeri arasında yer almaktadır. Dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Tarih içerisinde 27 medeniyete ev sahipliği yapan Diyarbakır, M.Ö. 7500 yıllarında insanların göçebelikten yerleşik hayata geçtikleri ve kent uygarlığının ilk temellerinin atıldığı Neolitik dönemden başlayarak günümüze kadar gelen bu tarihsel süreçte birçok ilklerin tanıklığını yapan bir medeniyetler şehridir Diyarbakır. Dicle Üniversitesi. Diyarbakır'ın doğu yakasında 27 bin dönüm arazi üzerine kurulan ve adını Diyarbakır gibi tarihe tanıklık eden Dicle Nehri'nden alan Dicle Üniversitesi, sadece bulunduğu şehre değil, tüm bölge illerine canlılık ve ilim meşalesini yayan çağdaş, yenilikçi ve dinamik bir bilim yuvasıdır. Dicle Üniversitesi'nin temeli 1966 yılında Ankara Üniversitesi'ne bağlı Diyarbakır Tıp Fakültesi'nin kurulmasıyla atıldı. 1974 yılında Fen Edebiyat Fakültesi'nin açılmasıyla üniversite kimliğine kavuşan Dicle Üniversitesi, kuruluşundan bu yana dengeli bir şekilde gelişmesini sürdürmüştür. Dicle Üniversitesi Araştırma Hastanesi, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde 8 ilin yaklaşık 7 milyon nüfusuna sağlık hizmeti vermektedir. Günde ortalama 1500 hastanın başvurduğu 1200 yatak kapasiteli Dicle Üniversitesi Hastanesi, 40 yataklı Onkoloji Hastanesi, Türkiye'de yalnız Dicle Üniversitesi'nde bulunan Ortez Protez Merkezi, Temel Tıp, Dahili Tıp ve Cerrahi Tıp Bilimleri, Klinik, Poliklinikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin en büyük sağlık merkezidir.
Kardiyoloji ve çocuk hastanelerinin bina inşaatları da devam etmektedir. Bugün üniversiteye bağlı 10 fakülte, 3 yüksekokul, 1 devlet konservatuarı, 6 meslek yüksekokulu, 9 uygulama ve araştırma merkezi, 3 enstitüden oluşmaktadır. Tüm fakülte ve yüksekokullarda öğrenci alınan bölüm sayısı 110'a ulaşan üniversitede, öğretim elemanı sayısı 1396, çalışan personel sayısı 2484 olup toplam öğrenci sayısı 14.500'dür. Gelişimini aralıksız sürdüren Dicle Üniversitesi'ne bağlı birimlere ilave olarak İletişim Fakültesi'nin açılması çalışmaları sürmektedir. Dicle Üniversitesi, Atatürk ilkelerine bağlı bir anlayışla bölgede ihtiyaç duyulan hemen hemen her alandaki meslek elemanlarını yetiştiren, ulusal ve uluslararası düzeyde araştırmalar yapan ve bölge ekonomisine yönelik projeler üreten devletimizin bölgedeki en önemli kurumlarından biridir. Ülkenin ihtiyaç duyduğu bu gençleri yetiştirmek amacıyla öğrencilerin güven ve huzur içerisinde çağdaş ve kaliteli bir eğitim aldıkları nezih ve huzurlu bir kampüs ortamı hazırlanmıştır. Dicle Üniversitesi'nde birimler arası spor karşılaşmaları, tiyatro topluluğu, havacılık kolu, kuş gözetleme kolu ve eğitim gönüllüleri kolu bulunmaktadır. Türk Halk Müziği ve Türk Sanat Müziği koroları, çeşitli sanat gösterileri, Dicle Üniversitesi Halk Oyunları ekibi, üniversiteler arası sahne düzenlemesi yapmayan, otantik dalda Türkiye birincisi olmuştur. Üniversitede bir adet 1500, bir adet 500 seyirci kapasiteli 2 adet kapalı spor salonu, bir adet kondisyon ve güreş çalışma salonu, basketbol, voleybol ve futbol sahaları, çim ve halı saha, tenis kortları ve bir adet açık olimpik yüzme havuzu bulunmaktadır. Böylelikle Dicle Üniversitesi öğrencilerine her türlü sportif ve sosyal faaliyetler için imkan sağlanmaktadır. Ayrıca öğrenciler atletizm, basketbol, jimnastik, futbol, güreş, handbol, cross, masa tenisi ve voleybol gibi spor dallarında her yıl düzenlenen çeşitli yarışmalara katılarak başarılı sonuçlar almaktadır. Dicle Üniversitesi kampüsü içerisinde ve kent merkezlerinde Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı 4200 kapasiteli 5 adet öğrenci yurdu bulunmakta olup, öğrencilerin barınma sorunları bulunmamaktadır. Dicle Üniversitesi Merkezi Öğrenci Kafeteryası'nda her gün 3 çeşit öğle yemeği verilmektedir. Ayrıca tüm fakülte ve yüksek okullarda bulunan öğrenci kantinleri öğrencilere hizmet vermektedir. Ulaşım sorunu bulunmayan Dicle Üniversitesi'nde her semtten belediye ve halk otobüsleriyle minibüs seferleri yapılmaktadır. Öğrencilerin sağlık sorunları, Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı'na bağlı sağlık biriminde çözümlenmekte, gerektiğinde Üniversite Araştırma Hastanesi'ne sevk edilerek tetkik ve tedavileri yapılmaktadır.